Başladım.
Bekle.
Başladım.
Burası motosiklet başlangıç alanıdır. Dış saha için. Burada önce sol sinyalimizi verip yola öyle çıkıyoruz. Ayna kontrolünde. Normalde hız limitimiz maksimum 50 olması gerekiyor ama ben video kısa olsun diye bayağı bir hızlı süreceğim. İlk dönemeçten sol sinyali verip sola döneceğiz yol müsaitse. Sağ sol kontrol ediyorsunuz. Genellikle parkurda sol şeridi kullanıyoruz. Kırmızı ışık, sarı ışıkla geçmek yok. Her şerit değiştirdiğiniz zaman sinyal, ayna kontrolü ve kafa çevirmeyi unutmayın. Işıklara yaklaşırken vitesinizi düşürün ve daima hazırda bir de bekleyin. Dönüyorsanız eğer sinyalinizi şimdiden verin. Sinyal önceden verilir. Takip mesafenize dikkat edin. Önündeki arabayla ortalama 1 metre, 1,5 metre falan boşluk olsun yeterli. Sarıyı gördüğünüz anda kalkışa hazırsınız demektir. Sağda park edilmiş araçlar olduğu için genelde sol şeridi kullanıyoruz. 3 şeritli yollarda da orta şeridi kullanacağız. Hızlandıkça vitesimizi büyütmemiz lazım. Yani motosikletiniz bağırıyorsa 2 atacaksınız. Ortalama hızınız 40-45 bandında olduğu zaman sınav süreniz yetiyor. Buradaki ışıklardan, göbekten tekrar sola döneceğiz. Yani Bahar Taksi'nin olduğu ışıklar burası. Bu ışıklar en uzun ışıklar. Biraz fazla bekliyoruz burada. Işıklara yaklaşırken her zaman gazınızı kesin. Çünkü bir anda sarıya dönebiliyor. Bu durumda fren yaptığınız zaman motor kayar. O yüzden ışıklara yaklaşırken yeşilde geçmek için acele etmeyin.
Yeşil yansa da yine sağınızı solunuzu kontrol edin. Çünkü arabalar, motorlar, ışıklarda tekrar geçmeye devam ediyor. Göbekten sola dönüp orta şeritten devam edeceğiz Simena Meydanı'na kadar. Burada da orta şeritten düz devam edeceğiz. Bu tür kavşaklarda sağdan ve soldan sizi sıkıştırmasınlar, dikkat edin. Yani yolun eğimini takip edip birazcık sağlı gideceksiniz burada. Düz giderseniz sıkıştırırsınız veya sıkışırsınız. Tekrar orta şeritten devam ediyoruz. Yol tıkalıysa ya da çok yavaş giden arabalar varsa sinyal verip aynanızı kontrol edip şerit değiştirebilirsiniz. Ama genellikle orta şeritten devam edebilirsiniz. Burada Turkcell bayisi var. Turkcell bayisini görünce U dönüşü yapmanız lazım. Solda Turkcell bayisi var. Buradaki ışıklardan U dönüşü yapıp geri döneceğiz. Işıklara tekrar dikkat ederek viteslerimizi ayarlayarak döneceğiz. Durunca mutlaka bir de olsun. Gerekli yerlerde, durumlarda korna kullanabilirsiniz. Tekrar buradan müsaitse kendimizi orta şeride atıp devam edeceğiz. Bu tür durumlara dikkat edin. Müsaitse sola geçebilirsiniz ya da yavaşlayıp bekleyebilirsiniz. Ben video çektiğim için mecbur sola geçeceğim. Tekrar orta şeride geçebilirim sinyalle.
Tekrar Opet'e doğru düz devam ediyoruz. Opet'e düz devam edip geçeceğiz. Sarı gördük, hemen yavaşlıyoruz. Vitesimizi boşaltıp sonra bir alıp hazırda bekliyoruz. Ortalama sınav süremiz 40-45 dakika aralığındadır. Genelde hızınızı boş yollarda 40-45'e sabitlerseniz süreniz rahatlıkla yetiyor. Tekrar böyle eğimi takip ederek kendinizi orta şeritten götürecek şekilde ilerleyin. Önünüz boşsa hızlanmaya devam edip vitesinizi yükseltebilirsiniz. Opet'i geçtikten sonra müsaitse sol şeride geçeceğiz birazdan. Çünkü ışıklardan tekrar sola dönmemiz gerekiyor. Sinyal ayna kontrolüyle geçebiliriz. Döneceğiniz yeri görüyorsanız mutlaka ilk sinyal verin. Yani yeter ki erken verin. Erken vermenin çok bir sıkıntısı yok. Şimdiden sol sinyalinizi verebilirsiniz. Vitesinizi önceden bir almanızın sebebi tam duracakken trafik akmaya başlıyor. Bu durumda vites 2'de kalırsa motor stop edebilir. O yüzden hazırda bir de tutun vitesinizi. Trafik akıyorsa siz de debriyajı salarak devam edebilirsiniz rahat bir şekilde. Öndeki sınav aracı. Bu tür araçlara çok fazla yaklaşmayın. Ne yapacağı belli olmuyor. Yani birden durabilir. O da bir aday sonuçta. Mesafenizi daha da arttırın yani. Şu an sınavlar hatta.
Dağı görünce sağa döneceğinizi unutmayın. Sinyal ayna kontrolüne döneceğiz. Soldan bir araç geliyorsa yol vermemiz lazım. Kontrolü dönelim. Burası sınav başlangıç parkuru arabalar için. Hava yağmurlu olsa da sınav oluyor böyle. Sınavınız iptal edilmez ya da ertelenmez. Refüjün sonundan U dönüşü yapacağız. Karşıdan bir araç geliyorsa durup yol vermemiz lazım. Gelmiyorsa bir alıp kontrollü bir şekilde U dönüşü yapacağız. Parkurda yaptığımız gibi. Öndeki arabaların fren lambalarını ve sinyallerini kontrol edin. Buna göre takip mesafenizi arttırabilirsiniz. Arabalar geliyorken döndü. Çok risk atmamak lazım böyle. Müsaitse yavaş yavaş dönebiliriz. Yolun müsaitliğine göre soldan ya da sağdan devam edebiliriz. Müsait değilse solumuz sağdan devam ederiz. Çok problem değil. Müsait olunca da sol sinyalle sola geçebilirsiniz tekrar. Camiyi görünce sağınızda sola döneceğinizi unutmayın. Sinyale cebe yanaşıp ardından müsait olunca yukarıdan kimse gelmiyorsa sola döneceğiz.
Kasislerden dikkatli geçin. Yağmurlu havalarda özellikle daha dikkatli olun. Yerler çok kaygan oluyor. Dönüşlerde fren yapmayın. Viraja girmeden önce fren yapın. Sonra freninizi bırakın. Aksın motor. Işıklara kadar dümdüz devam edeceğiz. Sadece döneceğiniz yerleri ezberlerseniz, yani neyi görünce döneceğinizi bilirseniz yolu çabuk ezberlersiniz. Burada istikbalin önündeki ışıklardan sağa dönüp yokuş çıkacağız. Sinyalimizi veriyoruz. Yokuştayken vites değiştirirken iyice motoru zorlayıp iki alırsanız daha iyi olur. Yokuş olduğu için ekstra güç ister. Yani motorun iyice bağırmasını bekleyin. İkinci vitesle çıkabilirsiniz burayı. Daha rahat olur. Burada ışığa yakalanmadığınız sürece yokuş kalkış yapmayacaksınız. Kavramayla kalkacağız burada. Birazcık gazı fazla verip debriyajımızı yarıda tutmamız gerekiyor. Sarıyı görünce hazırlanalım. Burada sağda araba varsa muhtemelen önünüze geçebilir. Dikkatli olalım.
Köprüyü görünce sağa dönüyoruz. Yokuş aşağı ineceğiz. Çok fazla hızlanmamıza gerek yok. Genellikle motor zaten kendisi hızlanır. Arada bir arka fren destekleyerek debriyaj kullanmadan motorun hızını kesebilirsiniz. Camiye geçiyoruz tekrar. Camiyi geçtikten sonra ilk kavşaktan sağa döneceğiz. Yani çevre yol tabelası göreceksiniz. Tabelayı görünce sağa dönebilirsiniz. Sağa dönüşlere dikkat edin. Önünüzü görmediğiniz yerlere yavaş girin. Burada sağdan ya da sol şeritten gidebilirsiniz. Tercih tamamen sizin. Sadece şerit değiştirirken sinyal verin yeterli. Sol sinyalle aynanızı kontrol ederek tekrar şerit değiştirebilirsiniz. Sinyal verdiğiniz sürece kontrollü bir şekilde geçebilirsiniz her zaman.
Yeşil yandı halde dikkat edin. Bakın arabalar geçmeye devam ediyor. Her zaman sağınıza solunuza tekrar bakın. Önümüz kapalı olduğu için şerit değiştireceğiz. Şimdiden sinyalimizi verip aynamızı kontrol edip müsaitse yerimize geçeceğiz. Sağda Tınaztepe Hastanesi'ni görünce sağ sinyalle müsaitse sağ şeride geçeceğiz. Ama şerit kapalıysa, araba falan varsa acele etmeyin. Dikkatli geçin. Ve ışıklardan sağa döneceğiz. Burada park dubaları var. Park dubalarını geçtikten sonra ilk sağdan dönüyoruz okulun içine. Tabela var zaten İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü diye. Burayı döndükten sonra okulun içine girip sınavımızı bitiriyoruz.